Merhabalar çocuklar. Çevremizdeki ışık ve sesler ünitemizde ses şiddeti ve uzaklık arasındaki ilişki konusuyla devam ediyoruz. Şimdi bu konuyu konuşalım. Biliyorsunuz söylemiştim, ses çıkaran varlıklara ses kaynağı diyoruz bizler. Seslerin şiddeti ses kaynağına olan uzaklığa bağlıdır. Bunları da söylemiştik. Yani bizler yakınımızdaki sesleri uzağımızdaki seslere göre daha iyi duyuyoruz. O zaman etkinliğimizi bu bilgilere göre tamamlayabiliriz. Okuyalım ifademizi. Görseli inceleyerek boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerden uygun olanıyla tamamlayınız demiş. Öncelikle görselimizi inceleyelim. Ne görüyoruz bu resimde? 5 tane çocuk görüyorum ben. Figen, Emel, Emre ve Bora ve şurada isimsiz bir kız var. Bunlar okul ortamındalar fark ettiğiniz üzere. Ve okulun bahçesindeler. Peki ne yapacağız? Şimdi aşağıdaki ifadelere yandaki şuradaki gördüğümüz kelimeleri yerleştireceğiz bu resme göre. Peki yerleştirelim. Öğrenciler okuldan uzaklaşırsa zili daha iyi mi demek istemiş burada? Daha nasıl duyarlar? Daha az duyarlar tabii ki de. Şunu ekleyebiliriz buraya. Öğrenciler eğer okuldan çok fazla uzaklaşırlarsa zili daha az duyarlar. Çünkü buradaki zil, yani okulda çalan zil ses kaynağıdır. Ve okula ne kadar çok yaklaşırsak o kadar çok zilin sesi, şiddeti artmış olur. Peki, zilin sesini en fazla bu çocuklardan bir tanesi hangisini seçeceğiz ya da en az kim duyuyor bunlara bakacağız. Şimdi şu çocuk normalde en fazla duyan çocuk ama bunun ismini vermediği için ismi olanlardan birini seçeceğiz. Emel okula daha yakın olduğu için fark ettiyseniz zilin sesini en çok o duyar. Emel diyeceğiz. En az duyan ise Bora'dır. Çünkü Bora şu anda okula en uzak olan çocuklardan bir tanesidir. Bunu işaretleyebiliriz. Evet. Zil sesinin şiddeti okula olan neyle alakalı? Tabii ki de uzaklıkla alakalı. Ne demiştik? Seslerin şiddetini biz mesafeyle, uzaklıkla anlayabiliriz. Ne kadar çok yaklaşırsak sesin şiddeti o kadar artarken ne kadar çok uzaklaşırsak sesin şiddeti o kadar çok azalır. Devam ediyorum. Okuldan uzaklaştıkça zil sesinin şiddeti azalır. Birinci sorudaki gibi bu da azalır diyeceğiz buraya.
Aşağı bakıyoruz. Deney varmış. Kulağınızı masa veya sıra gibi sert bir cisme dayayıp elinizle masaya vurun. Masaya vuruşlarınızı giderek arttırın. Bu deneyi bir de kulağınızı masaya dayamadan yapın demiş. Bunu ben ilkokulda çok yapardım çocuklar. Kafamı masanın üzerine koyardım ve masanın altından şöyle tıklamaya çalışırdım ya da üstüne. Önce hafif dokunurdum, sonra bunu arttırmaya çalışırdım şiddeti. Bu şekilde hani aslında ses deneyi yapmış olurdum. Bunu sizlerin de yapmasını istiyorum lütfen. Kafanızı masaya koyarsınız ve buradaki yönergeleri takip ederek masaya vuruşlarınızı önce yavaş sonra giderek arttırarak aşağıdaki soruları da bu yapacağınız deneye göre işaretlemiş, cevaplamış olursunuz. Peki bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Evet, şiddetli sesler ve zararlarından bahsedeceğiz şimdi de. Fark ettiyseniz bütün konularımız sürekli sağlık konusuna bağlanıyor değil mi? Yine aynı şekilde ses konusunu işlerken de sağlığımızdan söz etmesek olmaz. Çünkü sesin şiddetli olması bizim sağlığımızı maalesef ki olumsuz etkiliyor. Şimdi öncelikle gürültü kelimesini anlamaya çalışalım. Gürültü bizim hoşumuza gitmeyen, olumsuz etki yapan, işte aralarında uyum bulunmayan düzensiz seslere deniyor. Uzun süre gürültülü ortamlarda bulunmak maalesef ki işitme kaybına neden olabiliyor. Gürültülü ortamlarda çalışan insanlar var. Bunlar kulak sağlıklarını korumak için ne yapıyorlar? Koruyucu kulaklık takıyorlar. Kulak tıkaçları takabiliyorlar. O zaman biz bu etkinliği yapabiliriz. Bakalım aşağıdaki meslek gruplarını inceleyerek hangilerinin kulaklık takması gerektiğini işaretleyiniz demiş. Bakın çocuklar, ilk görselde bir belediye çalışanı var ve elinde ciddi yani büyük bir makine ile ne yapıyor? Buradaki betonu delmeye çalışıyor. Burada çok yoğun bir ses çıkar. O yüzden bunun kesinlikle kulaklık takması gerekiyor çocuklar. İkinci görsele baktığım zaman burada da yine çalışan bir abimiz var ve yani ilgilendiği makineler bayağı ağır makineler gibi. Buradan da çok fazla ses çıkacağı için yine bu abimizin de kulaklık takması gerekiyor. Devam edelim. Üçüncü görselde burada pist görevlisi görüyoruz değil mi? Uçağın olduğu yerde bir pist görevlisi var. Zaten kulaklık takmış kulağına çünkü uçaklardan çok şiddetli sesler çıkar çocuklar ve kulağına zarar gelmemesi için, ses kaybı yaşamamak açısından kulaklık takmış. Dördüncü görselimize gelelim. Burada bir ameliyat gerçekleşiyor. Doktor var. Ameliyatta öyle çok fazla yüksek ses olmadığı için doktorların, ameliyat görevlilerinin kulaklık takmasına gerek yok. Buraya işaretlemiyoruz.
Burada bir öğretmen görüyorum çocuklar. Öğretmenler takar mı kulaklık? Aslında çok fazla bağıran çocuklar varsa öğretmenler de kulaklık takmalılar bence. Ama tabii ki öğretmenlerin de işleri bu noktada hani kulaklık takmalarına gerek yok. O yüzden takmıyorlar diyeceğiz. Buraya gelelim. Bakın burada bir müzisyen var. Önünde çok yani gürültü çıkarabilecek hani malzemeleri, müzik aletleri var. Tabii ki bunun kesinlikle ama kesinlikle kulaklık takması gerekiyor. Evet. Aşağı bakalım. Bunu açalım bu arada. Evet. Uzun süre gürültülü bir ortamda bulunan bir kişide verilen durumlardan hangileri gözlemlenir demiş. Çocuklar çok fazla gürültülü bir ortamlarda durursak başımız ağrır. Çok fazla ağrır hem de. Mutluluk gibi bir durum olmaz. Mutluluk hissetmeyiz. Stres oluruz, değil mi? Sinirli oluruz, gergin oluruz, stresli oluruz. Bunları alabiliriz tabii ki de. Endişeli oluruz çocuklar. Kaygıya sebep olur maalesef ki gürültü. Huzur olmaz. Yani ben kimsenin gürültülü bir ortamda huzurlu olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir şey olmaz. Dikkatsizlik olur çocuklar. Çok fazla gürültüye maruz kalan insanlar maalesef ki dikkatsiz hale gelirler ve tabii ki de yorgun hale gelirler. Buradaki çocuk gibi böyle çok yorulmuş durumda görebiliriz gürültülü ortamdaki insanları. Evet. Peki çocuklar, çevremizdeki ışık ve sesler ünitesini burada bitirmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.